Çocuğunu doğumda kaybetti. 20 yıl sonra kapısını çalan genç kadın kimdi? Değerli dinleyenler, kanalımızda sizlere daha güzel ve etkileyici içerikler sunabilmek için hikayemize geçmeden önce beğenip abone olursanız çok mutlu olurum. Teşekkürler. Keyifli dinlemeler. Bengisu, hayatının yarısını hüzün ve sessizlik içinde geçirmişti. Gençliğinde yaşadığı o korkunç olay, kalbinde derin yaralar açmıştı. Doğumda kaybettiği çocuğunun acısı, yıllar boyunca içindeki fırtınayı dinlendirmeye yetmemişti. Artık 30 yıl geçmiş, zaman çabucak akıp gitmişti. Fakat acının izleri hala gözlerinin içine yerleşmişti. Her sabah, solgun gün ışığının pencerenin kenarına vurduğu anlarda, evinin her köşesinde geçmişin hayaletleriyle yüzleşir, yüreğinde kıpır kıpır beliren umut kırıntılarını yakalamaya çalışırdı. Bir sonbahar sabahı, Bengisu pencereden dışarı bakarken, sararmış yaprakların usulca yere düştüğünü izledi. Eski bir fotoğraf albümünü eline aldı. Titreyen parmaklarıyla sayfalar arasında gezinirken, her karede yüzündeki hüzünle, kaybolan umutlarla dolu anılar canlanıyordu. "Keşke o gün yeniden yaşayabilseydim," diye fısıldadı kendi kendine. İçinde, kaybolan çocuğuna dair bir özlem vardı. Belki de hiçbir zaman anlamlandıramadığı o ayrılığın ardındaki sır, bugüne kadar gizemini koruyacaktı. Bengisu, gençliğinde yaşamış olduğu o acı günü asla unutamamıştı. O gün, doğumhanenin soğuk duvarları arasında, acı ve şaşkınlık içinde beklediği anın gelmesiyle birlikte, hem bedeni hem ruhu sarsılmıştı. Etrafındaki doktorların telaşlı bakışları, yorgun hemşirelerin fısıldamaları, o anın korkunç sessizliği, beyninde kazınmıştı. "Bir mucize bekliyordum," demişti içinden. Ama kader acı bir oyun oynamıştı. Zaman yıllarca akıp giderken, Bengisu hayatını sade ama dikkatli bir düzen içinde sürdürdü. Her akşam, o sessiz evde tek başına oturur. Çocuğunun hayaliyle konuşurcasına eski anıları yad ederdi. O anılar, bazen yıkıcı bir hüzünle, bazen de belirsiz bir umutla dolu olurdu. Acı belki de zamanla diner, diye kendi kendine söylenirdi. Fakat içindeki boşluğu hiçbir şey dolduramıyordu. Günlerden bir gün, kapısının zil sesi evin sessizliğini bozdu. Yılların unutulmuş sessizliği yerini merak ve endişeye bıraktı. Bengisu, uzun yıllar boyunca kimseyi evinde ağırlamamıştı. Bu ani ziyaret, yüreğinde karmaşık duygular uyandırdı. Kapıyı açtığında karşısında, solgun yüz hatları ve gözlerinde tanıdık bir hüzün taşıyan genç bir kadın belirmişti. Ben Ekin," dedi genç kadın, sesi titreyerek. "Ben, 20 yıl sonra, senin çocuğunum."
Bengisu bir an dondu. Gözleri doldu, nefesi kesildi. İçinde, geçmişin acı hatıraları ile yeni bir umut arasında ince bir çizgide savrulan duyguların çarpışması vardı. "Nasıl? Nasıl olabilir bu?" diye sordu. Sesi kırık kırık. Bengisu, o an yılların tozunu, acının ve yalnızlığın yükünü omuzlarında hissetti. Ekin'in yüzündeki ifade, sanki kayıp yılların ardındaki sırları anlatıyordu. "Benim, ben senin kızınım," diye tekrarladı Ekin, gözleri pürüzsüz bir yaşanmışlıkla dolu. "Doğduğumda yaşadığımız o trajedi. Bir karışıklık sonucu beni başka bir aileye teslim ettiler. Yıllardır seni aradım." Bengisu'nun zihninde, yıllardır aklını kurcalayan sorular fırtınası başladı. Neden bana söylemediler? Neden böyle sakladılar? Diye içinden geçirdikçe, gözlerinden süzülen yaşlar bir nehir gibi akıyordu. O an, geçmişin karanlık odalarından gelen sesler yankılanıyor. Ama aynı zamanda geleceğe dair belirsiz bir umut ışığı da beliriyordu. "Beni aradığın için özür dilerim," dedi Ekin. Titreyen sesinde hem üzüntü hem de pişmanlık vardı. "Bu kadar zamandır seni aramak, seni rahatsız etmek istememiştim ama gerçekleri öğrenmek için dayanamıyorum." Bengisu, içindeki karmaşık duygularla, "Ekin, benim canımın yarası," diye fısıldadı. "Sen benim küçük mucizemsin. Ama neden şimdi? Neden bu kadar geç?" O akşam, Bengisu evinde Ekin ile uzun uzun konuştular. Salonun köşesinde, eski bir koltukta otururken, birbirlerine geçmişin yaralarını anlattılar. Ekin, yıllarca kendini nasıl yalnızlık ve belirsizlik içinde bulduğunu, annesine dair içindeki özlemi nasıl bastırmaya çalıştığını anlattı. "Ben hep, içimde bir boşluk hissettim," dedi Ekin. Sesi kırgın ama aynı zamanda umut doluydu. "Annemi arıyordum. Ama kimse bana nerede bulacağımı söylemedi. Her gece, rüyalarımda seni görüyordum. Ama sen hep bir hayal gibi, ulaşılmazdı." Bengisu, yüreği sızlayarak, "Ben de seni her an yanımda hissediyordum. Ama sen bir hayal miydin, yoksa varlığın mı?" diye sordu. O an, geçmişin acısı ve geleceğin belirsizliği arasında sıkışıp kalmış iki kadının hikayesi, odanın duvarlarında yankı buldu. Gecenin ilerleyen saatlerinde, Bengisu kendi iç dünyasında derin bir yolculuğa çıktı. Çocukluk anılarının solgun hatıraları, kaybettiği çocuğuna dair anıların silinmeyen izleriyle birleşiyordu. Kendi kendine, acının yükü, yılların tozuyla ne kadar hafiflemiş olsa da, kalbimdeki boşluğu hiçbir zaman dolduramadı diye düşündü. Ekin ise, yüreğinde taşıdığı umudu ve pişmanlığı anlatmaya çalışırken, kendini bir ayna karşısında bulmuş gibiydi. "Bana her zaman, sevginin bir gün geri geleceğini anlattılar," diye mırıldandı kendi kendine. Ama bu bekleyiş, acı dolu yılların sonunda gelen bir teselli midir? Yoksa yeni bir yıkımın habercisi mi?
İkisi de, geçmişin acısıyla yüzleşirken, birbirlerine olan benzerlikleri ve farklılıkları üzerine düşündüler. Bengisu, Ekin'de kendi gençliğinin umut dolu ama kırılgan yanlarını görürken, Ekin ise annesinde yaşadığı acıların, kendisinde nasıl izler bıraktığını fark ediyordu. "Anne, senin gözlerindeki o derin acıyı görüyorum," dedi Ekin, nazikçe elini annesinin eline koyarak. "Belki de birlikte bu yaraları sarabiliriz." Bengisu, gözlerini kapatıp derin bir nefes aldı. "Ekin, ben yıllardır seni beklediğimi sanmıştım. Ama şimdi, karşımda duran senin gerçekliği, beni hem korkutuyor hem de umutlandırıyor. Belki de acılarımızı paylaşarak, kaybolan zamanın izlerini silebiliriz." O akşam, evlerinin küçük salonunda başlayan bu içten ve samimi diyalog, iki neslin ortak acısı ve sevgiyle örülü bir geleceğin temellerini atmaya başlamıştı. Ertesi gün, Bengisu ve Ekin, birlikte eski aile belgelerine, fotoğraflara ve mektuplara bakmaya karar verdiler. Bengisu, yıllarca evinde sakladığı eski kutuyu açarken, içinden dökülen sararmış kağıtlar ve solmuş fotoğraflar, geçmişin sisli anılarını canlandırdı. "Bak, Ekin," dedi Bengisu, ince bir sesle, "bu senin doğum belgem. O gün yaşananlar, beni nasıl da yıprattı." Ekin, belgeleri dikkatle incelerken, "Anne, belki de bu evraklar, gerçeği anlamamıza yardımcı olabilir," dedi. Her sayfada, geçmişin sessiz çığlıkları saklıydı. Ancak bu belgeler, aynı zamanda onların birbirlerine olan bağını güçlendiren bir köprü gibiydi. Bir süre sonra, kapıdan hafif bir çalınma sesi duyuldu. Bu sefer, evin sessizliğini bozan bir başka ziyaretçi vardı. Evin kapısını açan Bengisu, karşısında titreyen bir yaşlı adam buldu. Adı Miran olan bu adam, geçmişin izlerini taşıyan gözleriyle Bengisu'ya baktı. "Bengisu Hanım, affedin, sizi rahatsız ediyorum," dedi Miran, sesinde derin bir pişmanlık ve üzüntü vardı. "Ben, yıllar önce, sizin için önemli bir bilgiyi sakladım. Bu konuda konuşmak istiyorum." Bengisu, hafifçe kaşlarını kaldırarak, "Miran Bey, siz ne demek istiyorsunuz?" diye sordu. Miran, gözleri dolu dolu. "O gün, doğumhanede yaşananları sizden sakladık," diye başladı. "Sizin çocuğunuzun kaderi hakkında size anlatmam gerekenler var. Belki de bu, Ekin'in varlığına dair açıklamalar getirir." Bu sözler, Bengisu ve Ekin'in kalplerinde yeni sorulara yol açtı. Miran, o gün yaşanan karmaşanın içinde bazı gerçekleri gizlemek zorunda kalmıştı. Şimdi, yılların ardından, vicdanının sesine kulak vererek, sakladığı gerçeği açığa çıkarmak istiyordu. Bengisu, Miran'ın gözlerindeki içtenliği görünce, "Lütfen, oturun," dedi. "Bugün, hepimizin gerçeği öğrenmesi gerek. Belki de bu, yaralarımızın kapanmasına yardımcı olur."
Miran, ağır adımlarla salonun köşesine oturdu. Ellerini titreyerek bir masanın üzerine koydu ve konuşmaya başladı. 20 yıl önce, doğumhanede yaşananlar. O gün, işler beklediğimiz gibi gitmedi. Acı bir karışıklık oldu ve bir yanlışlık sonucu sizi büyük bir acı bekledi. O gün, çocuğunuz aslında sizinle birlikte olmalıydı. Fakat hastane yönetiminin yaptığı bir hata sonucu o küçük beden size geri verilemedi. Ben o gün orada görev yapıyordum. Fakat üzerimdeki sorumluluk ve korku gerçeği size anlatmamı engelledi. Bengisu'nun gözleri doldu. O halde, o küçük, ben o küçük bedenle, benim kızım mıydı? Diye sordu, sesi kırık bir umutla. Miran, derin bir nefes alarak, evet, hanımefendi. O, sizin kızınızdı. Fakat hastane, o gün yaşanan karışıklık nedeniyle onu başka bir aileye teslim etti. Sizi de korumak için gerçeği gizlemek istedik. O günden sonra sizinle iletişime geçmemize izin verilmedi. Benim de bu sırrı uzun yıllar boyunca saklamam gerekiyordu. O an, Bengisu ve Ekin, hayatlarının en karanlık ve en aydınlatıcı anlarından birini yaşadılar. Hem geçmişin acısı hem de bugünün gerçekleri, yüreklerinde çarpan duygulara neden oluyordu. Bengisu, gözyaşlarını silerek, Miran Bey, yıllardır aradığım cevaplar. Acımasızca yıkılan hayallerin ardındaki gerçekler. Hepsi bir anda şimdi ortaya çıkıyor, dedi. Peki ya ben? Bu kadar acı, bu kadar kayıp. Nasıl affedebilirim kendimi? Miran, nazikçe, Bengisu Hanım, affetmek belki de en zor olanıdır. Ancak unutmayın ki, acılarımız, hayatın bir parçası ve bu acılar, bizi biz yapan deneyimlerdir. Belki de şimdi, siz ve Ekin, bu yaraları birlikte sarabilirsiniz. Geçmişi değiştiremeyiz. Fakat geleceği yeniden inşa edebiliriz, diye ekledi. O gün, evin salonunda oturan üç insan, Bengisu, Ekin ve Miran, acının, pişmanlığın ve umudun iç içe geçtiği uzun bir sohbetin içine daldılar. Aralarındaki diyaloglar, uzun yıllar boyunca suskun kalan kalplerin ilk kez ses bulduğu anlardı. Anne, dedi Ekin. Ben de yıllardır kendimi affedememiştim. İçimde büyüyen o boşluğu, senin sevgine sığdırmaya çalıştım. Şimdi, gerçekleri öğrendiğimde, hem acı hem de mutluluk içindeyim. Belki de bu, aramızdaki bağın en gerçek hali. Bengisu, Ekin'in omzuna dokunarak, canım kızım, seni beklediğim her an, seni düşlediğim her saniye. Belki de bu gecikmiş buluşma, her şeyin yerli yerine oturması içindi. Artık geçmişin yüküyle değil, geleceğin umutlarıyla yaşamaya çalışacağız, dedi. Gecenin ilerleyen saatlerinde, geçmişin yaralarını saran bu üçlü, kalplerindeki karanlık gölgeleri yavaş yavaş dağıtmaya başlamıştı.
Bengisu, Ekin'e dair tüm kayıp ve özlemi, bir nebze olsun dindirebildiğini hissediyordu. İçindeki suçluluk ve acı, yavaşça yerini affetmenin, yeniden bağ kurmanın ve belki de sevginin en saf haline bırakmaya başlamıştı. Ertesi gün, Bengisu ve Ekin, birlikte yeni bir başlangıç yapmaya karar verdiler. Geçmişin acı izlerini geride bırakmanın zamanı gelmişti. Bengisu, evinin bahçesinde otururken, güneşin yumuşak ışıkları altında, Ekin'in yanına oturdu. Hafif rüzgar, ağaç yapraklarını nazikçe sallarken, ikisi de geleceğe dair sessiz umutlar besliyordu. "Ekin, hayat bazen bize beklenmedik sürprizler sunar," dedi Bengisu, gözleri hafifçe parıldayarak. "Ben yıllar boyunca seni kaybetmiş gibi hissettim. Şimdi ise karşımda duran gerçek mucizem, acılarımın yerine sevgi filizlendiriyor." Ekin, annesinin elini tutarak, "Anne, ben de hep seni aradım. İçimde hep bir boşluk vardı. Ama senin sevginin izlerini her köşede buluyordum. Şimdi, bu acının ardındaki sırları öğrendiğimizde, belki de her ikimiz için de yeni bir sayfa açılıyor," dedi. Bu yeni sayfa, geçmişin acısıyla örülü anıları, geleceğin umut dolu hayalleriyle dengelemeye çalışıyordu. İkisi birlikte, evde bulunan eski mektupları, fotoğrafları ve belgeleri toparlayıp, yeniden düzenlemeye başladılar. Her bir belge, yıllarca süren gizemli bir ayrılığın izlerini taşıyor. Ama aynı zamanda birbirlerine duydukları sevginin, kaybedilen zamanın ve acıların telafisinin de bir sembolüydü. Günler geçtikçe, Bengisu ve Ekin, birbirlerinin iç dünyalarını daha iyi anlar hale geldiler. Bengisu, gençliğinde kendini ne kadar yalnız hissettiğini, içindeki acıyı ve suçluluğu, Ekin ise annesine olan hasreti ve özlemi derinlemesine dile getirdiler. Bir akşam, evin salonunda otururken, Ekin sessizce, "Anne, ben artık geçmişin gölgesinde yaşamayı bırakmak istiyorum. Seninle birlikte, yeniden doğacak bir geleceğe inanmaya hazırım," dedi. Bengisu, gözlerinde hem hüzün hem de sevgi dolu bir ifadeyle, "Ben de öyle, canım kızım. Acılarımız, bizi biz yapan parçalarımız. Ama artık, bu parçaları birleştirip, yeni bir hayat inşa edebiliriz," diye karşılık verdi. Bu sözler, iki yüreğin derinliklerinde yankı buldu. O akşam, Bengisu ve Ekin, geçmişin yaralarını sarmak için birbirlerine söz verdiler. İçlerinde taşıdıkları acıyı, artık ortak bir gelecek umuduyla hafifletmeye çalışıyorlardı. Bengisu, o günlerin yalnızlığında yıllarca kendisini suçlayıp, acının içine gömülmüşken, Ekin ise her an annesinin sıcaklığını hissetmeye çalışmıştı. Şimdi, yüzleşmenin ve gerçeklerin ışığında, aralarındaki bağ güçleniyordu. Bir gün, Bengisu eski bir defteri eline aldı. İçinde, gençliğinde yazdığı mektuplar, günlüğü, umut dolu satırlar vardı. "Ekin," dedi hafif bir tebessümle, "bu satırlar, benim içimdeki umut kırıntılarını taşıyor. Belki de bu satırlar sayesinde, seni her zaman yanımda hissettim."
Ekin, deftere yaklaştı ve sayfaları nazikçe çevirdi. "Anne, senin hislerin, benim de kalbimde yankı buluyor," diye mırıldandı. "Her kelimen, bana sevginin ne kadar derin olduğunu hatırlatıyor." O gün, Bengisu'nun evinde başlayan bu samimi sohbet, sadece geçmişin yaralarını sarmakla kalmadı. Aynı zamanda geleceğe dair yeni planların, hayallerin de filizlenmesine neden oldu. İkisi birlikte, eski evin köşelerinde, küçük mutfakta, bahçede uzun uzun oturup sohbet ettiler. "Bengisu," dedi Ekin. "Artık geçmişin acısını geride bırakıp, birlikte yeni bir hayat kurabilir miyiz? Belki de artık, aramızdaki sevgiyle yaralarımızı sarıp, geleceğe daha umutla bakabiliriz." Bengisu, derin bir nefes aldı. "Elbette, Ekin. Belki de bu, hayatın bize sunduğu ikinci şanstır. Geçmişi değiştiremeyiz. Ama geleceğimizi birlikte inşa edebiliriz. Seninle olmak, en büyük tesellim." Bu sözlerin ardından, evdeki hava adeta değişti. O an, iki neslin yaralı kalpleri, yeniden birleşip, sevginin gücüyle geleceğe umutla bakmaya başlamıştı. Günler, haftalar, aylar geçtikçe Bengisu ve Ekin, birbirlerine duydukları sevgiyle yaralarını iyileştirmeye devam ettiler. Bengisu, yalnızlık içinde geçen yılların yerini, Ekin ile birlikte kurdukları yeni anılarla dolduruyordu. Her sabah, pencerenin önündeki kahve fincanlarına baktığında, artık içini hüzün değil, umut ve sevgi kaplıyordu. Bir sonbahar sabahı, evin kapısından esen hafif bir rüzgar eşliğinde, Bengisu, "Ekin, hayat her daim sürprizlerle dolu. Bugün de yeni bir başlangıcın habercisi gibi geliyor bana," dedi. Ekin, annesinin yüzüne bakarak, "Evet, anne. Geçmişin acıları artık bizi tanımlamıyor. Biz, sevginin, bağışlamanın ve yeni başlangıçların gücüyle geleceğe yürüyeceğiz," diye karşılık verdi. Bu yeni başlangıç, Bengisu ve Ekin için sadece duygusal bir iyileşme süreci değil, aynı zamanda yaşamın tüm karmaşasını, acısını ve güzelliğini yeniden kucaklamaya dair bir davetti. Onlar, artık birbirlerine sarılarak, hayatın tüm zorluklarını birlikte aşacaklarına inanıyorlardı. O gün, evin kapısı yine çaldı. Fakat bu sefer kapıyı açan kişi, geçmişin gölgesinde kaybolan anıların yeniden canlanmasına değil, geleceğin umut dolu bir müjdesine işaret ediyordu. Kapının önünde, genç bir kadın duruyordu. Gözlerinde hafif bir utangaçlık, dudaklarında ise tatlı bir tebessüm vardı. "Merhaba, ben Derya," dedi genç kadın, nazik bir sesle. "Beni aradılar. Ancak size kendimi tanıtmak istedim. Ben, Ekin'in en yakın arkadaşıyım ve annemin anlattığı hikayelerden, sizin acılarınızdan çok etkilendim. Sizinle tanışmak, belki de geçmişin yaralarını paylaşmak istedim."
Bengisu, kapı eşiğinde bir an duraksadı. Yıllar boyunca yaşadığı acının ardından, şimdi başka bir genç kadınla karşılaşmak, onun kalbinde hem bir merak uyandırdı, hem de yeni dostlukların, belki de aile bağlarının filizlenmesine vesile olabileceğini hissettirdi. Elbette, Derya Hanım. Buyurun, içeri gelin, dedi Bengisu, kapıyı sonuna kadar açarken. Ekin ise, Derya'yı sıcak bir gülümsemeyle karşıladı. Salonun sıcaklığında, üçü birlikte otururken, geçmişin acı dolu anıları, yeni umutların, yeni dostlukların ve aile bağlarının yeniden inşa edilmesine doğru yavaş yavaş eriyordu. Bengisu, hayat, bize bazen en beklenmedik anlarda ikinci şanslar sunar, dedi içtenlikle. Derya, ben de inanıyorum ki, acılarımız bizi biz yapar. Fakat, sevgiyle sarıldığımızda, yaralarımız iyileşir ve geleceğimiz aydınlanır, diye ekledi. Ve o akşam, Bengisu, Ekin ve Derya, geçmişin yaralarını ve acılarını bir kenara bırakarak, yeni dostlukların ve umut dolu yarınların başlangıcını kutladılar. Her biri, kendi iç dünyalarında taşıdıkları fırtınaların ardından, artık güneşin aydınlık ışıkları altında, yeniden doğacaklarını hissediyordu. Bengisu, evinin penceresinden dışarı bakarken, artık sadece hüzün değil, geleceğe dair umut dolu hayaller taşıyordu. Acılarımızı unutamayız belki diye düşündü. Ama onları birer öğretmen olarak kabul edip, daha güçlü çıkabiliriz. Ekin, annesine yakın oturmuş, geçmişin acı dolu anılarını birlikte geride bırakmanın sevincini yaşıyordu. Anne, dedi. Bu hayat, bize her gün yeni bir başlangıç sunuyor. Biz, bu yeni sayfada sevgiyi, dostluğu ve aile bağlarını yeniden yazacağız. Bengisu, hafifçe gülümsedi. Evet, canım kızım. Artık, geçmişin gölgesinde yaşamayacağız. Birlikte, yaralarımızı sarmak ve yeni umutlara yelken açmak için güç bulacağız. Bu sözlerle, Bengisu ve Ekin, hayatın en karanlık anlarının bile ardından, sevginin ve dostluğun gücüyle yeniden ayağa kalkabileceklerini fark ettiler. Acının, yılların izlerini taşıyan bu hikayesi, artık yeni başlangıçlara, yeni dostluklara ve yeni umutlara ilham verecek bir öyküye dönüşmüştü. Sevgili izleyiciler, bugün Bengisu ve Ekin'in zorlu ama umut dolu hikayesine tanıklık ettik. Hayatın acı dolu anları, sevgiyle, dostlukla ve birlikte sarıldığımızda nasıl da yeni başlangıçlara dönüşebiliyor. Bunu biz de gördük. Eğer bu hikaye sizde derin izler bıraktıysa, lütfen videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorumlarda kendi yaşamınızdaki umut dolu anları bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.